Türkiye'nin en çok izlenen yarışmalarından biri olan MasterChef, her sezon olduğu gibi iki bin yirmi beşte de büyük ses getirmeyi başardı. Ancak bu kez yarışma kadar yarışmacıları da konuşuluyor. Özellikle de yarışmanın dikkat çeken isimlerinden biri olan Çağlar Öz. Ekranlarda hem yeteneği hem de karakteriyle öne çıkan Çağlar, kısa sürede izleyicilerin beğenisini kazandı. Yarışmadaki performansının yanı sıra son dönemlerde en çok merak edilen konulardan biri de MasterChef Çağlar bölüm başı ne kadar kazanıyor sorusu oldu. Bu soru aslında sadece Çağlar için değil, tüm MasterChef yarışmacıları için sıkça gündeme gelen bir merak konusu. Çünkü yarışma hem televizyon ekranlarında büyük izlenme oranları yakalıyor, hem de yarışmacılara geniş bir tanıtım fırsatı sunuyor. Fakat bu kadar yoğun tempoda haftalarca süren çekimlerde yarışmacılar herhangi bir ücret alıyor mu? Alıyorlarsa ne kadar alıyorlar? Bu konu uzun zamandır tartışılıyor. Yarışma formatı gereği MasterChef'te yarışmacılar haftanın neredeyse her günü sete geliyor, çekimlere katılıyor. Uzun saatler boyunca mutfakta performans sergiliyor. Bu da doğal olarak izleyicilerin aklına bu kadar emek karşılıksız mı kalıyor sorusunu getiriyor. Konuyla ilgili bugüne kadar Acun Medya veya T V sekiz tarafından yapılmış net bir açıklama bulunmuyor. Ancak çeşitli medya kaynakları, gazeteler ve magazin sitelerinde yarışmacıların bölüm başına aldıkları ücretlerle ilgili bazı iddialar paylaşıldı. Bu iddialara göre MasterChef yarışmacıları bölüm başına ortalama yirmi bin ila otuz beş bin Türk lirası arasında bir ücret alıyor. Bu rakam yarışmacının popülaritesine, yarışmadaki performansına ve öne çıkma durumuna göre değişebiliyor. Örneğin finale yaklaşan veya çok konuşulan yarışmacıların kazançları yarışmanın ilk haftasında elenen bir yarışmacıya göre daha yüksek olabiliyor. Bazı kaynaklarda ise bu ücretlerin daha düşük olduğu, yarışmacılara sadece harcırah veya günlük gider desteği sağlandığı öne sürülüyor. Peki Çağlar özelinde durum ne? Çağlar Öz, MasterChef iki bin yirmi beş sezonunda dikkat çeken, karakteriyle izleyicinin ilgisini toplayan bir isim. Hakkında yapılan haberlerde yarışmaya katılmadan önce gastronomi alanında belirli bir tecrübesi olduğu ve mutfağa olan ilgisinin çocuk yaşlardan geldiği belirtiliyor. Bu da onu yarışmada daha profesyonel bir çizgiye taşıyor. Bu tür yarışmacıların genellikle programla olan sözleşmelerinde sembolik ama düzenli bir ödeme yer aldığı düşünülüyor. Ancak Çağlar'ın özel olarak ne kadar kazandığına dair elimize doğrulanmış bir belge veya açıklama bulunmuyor. Bazı haber sitelerinde yer alan bilgilere göre MasterChef yarışmacıları çekim süresi boyunca belirli bir bölüm ücreti alıyor. Bu ücretin yirmi beş bin Türk lirası civarında olduğu, bazı haftalarda primlerle birlikte otuz bin Türk lirasına kadar çıktığı konuşuluyor. Ancak bunun kesin bir bilgi olmadığını, sadece kulis kaynaklarına dayandığını vurgulamak gerekiyor.
Çünkü T V sekiz veya Acun Medya yarışmacı maaşlarıyla ilgili hiçbir zaman resmi bir duyuru yapmadı. Bu durum aslında televizyon dünyasında oldukça yaygın. Yarışma formatları genellikle sözleşme gizliliği içerir ve yarışmacıların kazançları kamuya açıklanmaz. Bunun yerine medya kuruluşları içeriden alınan bilgiler veya tahmini hesaplamalar üzerinden rakamlar paylaşır. Bu nedenle MasterChef Çağlar bölüm başı şu kadar kazanıyor şeklindeki net ifadeler aslında gerçeği tam olarak yansıtmayabilir. Yine de genel tabloya bakıldığında MasterChef gibi uzun soluklu, yüksek reytingli ve sponsorluk desteği güçlü programlarda yarışmacılara en azından sembolik bir ödeme yapıldığı tahmin ediliyor. Çünkü yarışmacılar haftalarca süren çekimlerde aktif olarak yer alıyor, belirli bir emek harcıyor ve programın içeriğine katkı sağlıyor. Ayrıca yarışmacılar programa katıldıkları dönemde başka işlerde çalışamadıkları için bir gelir desteği almaları mantıklı görünüyor. Çağlar'ın bu süreçte özellikle izleyicinin ilgisini çekmesi, sosyal medyada adının sıkça geçmesi ve medyada haber olması da onu diğer yarışmacılardan ayırıyor. Bu da sözleşmesinde farklı bir ücretlendirme olabileceğini düşündürüyor. Bazı medyalı kulislerine göre popüler yarışmacılar programın ilerleyen bölümlerinde özel anlaşmalar yapabiliyor. Bu anlaşmalar hem yarışma süresince hem de yarışma sonrası projelerle ilgili ek kazançlar içerebiliyor. Ancak tüm bu söylentilerin ötesinde MasterChef yarışmacıları için asıl kazanç genellikle yarışmadan sonra başlıyor. Çünkü yarışma yarışmacılara büyük bir tanınırlık sağlıyor. Sosyal medya hesapları hızla büyüyor, restoranlardan teklif alıyorlar, markalarla işbirlikleri yapıyorlar ve etkinliklerde yer alıyorlar. Yani Çağlar gibi bir isim yarışmadan bölüm başına yirmi beş bin T L kazansa bile asıl kazancı yarışma sonrası elde ettiği popülerlik ve iş fırsatlarıyla geliyor. MasterChef'in Türkiye'deki yayın formatına baktığımızda yarışmacıların yarışmadan para kazanmaları birincil amaç değil. Asıl hedef yeteneklerini sergilemek, profesyonel çevrelerde tanınmak ve gastronomi dünyasında bir kapı aralamak. Bu nedenle Çağlar'ın da programdan aldığı olası ücret ne olursa olsun onu asıl kazançtan çok bir destek veya sembolik ödeme olarak değerlendirmek gerekiyor. Bazı iddialara göre yarışmacılar sadece final haftasına kadar dayanabilenlere özel bir prim sistemiyle destekleniyor. Yani programın son haftalarına kalan yarışmacılar performanslarına göre ek kazanç elde edebiliyor. Bu da hem motivasyonu artırmak hem de rekabeti canlı tutmak için kullanılan bir yöntem. Ancak bu bilgi de doğrulanmamış. Sadece magazin kulislerinden gelen bir söylenti niteliğinde. Sonuç olarak elimizdeki bilgilere göre MasterChef Çağlar'ın bölüm başı ne kadar kazandığına dair net bir açıklama yok. Ancak genel tablo yarışmacıların yirmi bin ila otuz beş bin T L arasında bir ücret alabileceğini gösteriyor. Bu aralık Çağlar'ın yarışmadaki popülaritesi ve ekranda geçirdiği süre göz önüne alındığında makul bir tahmin olarak değerlendirilebilir. Tüm bunları özetleyecek olursak, MasterChef Çağlar'ın kazancı hakkında kesin bir veri olmamakla birlikte ortalama yarışmacı ücretleri üzerinden bir değerlendirme yapıldığında bölüm başına yirmi beş bin Türk Lirası civarında bir kazanç elde ettiği iddia edilebilir. Ancak bu sadece tahmin ve medyadaki söylentilere dayanan bir bilgi. Resmi bir açıklama yapılmadığı sürece bu tür bilgiler doğruluk garantisi taşımıyor. Yarışma, yarışmacılar için sadece para kazanma aracı değil, aynı zamanda bir vitrin görevi görüyor. Çağlar da bu vitrini iyi değerlendiren isimlerden biri oldu. Hem karakteri hem de yemek konusundaki başarısı sayesinde geniş bir kitleye ulaştı. Yarışma sonrasında sosyal medya etkileşimlerinin artması, takipçi sayısının yükselmesi ve markalardan gelen teklifler onun kariyerine doğrudan yansıdı. Bu nedenle bölüm başına aldığı ücretten bağımsız olarak MasterChef deneyimi Çağlar için maddi ve manevi anlamda büyük bir kazanç oldu. Sonuç olarak MasterChef Çağlar'ın bölüm başı kazancı hakkındaki iddialar net olmasa da eldeki veriler yarışmacıların genel olarak sembolik ama düzenli bir ödeme aldığını gösteriyor. Bu da programın profesyonel yapısına ve uzun süren çekim temposuna uygun bir durum olarak değerlendirilebilir. Çağlar'ın popülerliği, sosyal medya etkisi ve yarışmadaki performansı göz önüne alındığında onun bu aralığın üst sınırında bir ücret almış olması oldukça olası görünüyor.